Muhterem Müslümanlar, bu hayatta her birimiz farklı iş ve görevlerle iştigal etmekteyiz. Kimimiz memur, kimimiz amiriz, kimimiz işçi, kimimiz işvereniz. Allah katında bizi değerli kılan ne mesleğimizdir ne de konumumuzdur. Bizi değerli kılan imanımız ve ibadetlerimizdir. Sorumluluk bilincine sahip güzel ahlaklı bir kişi olmamızdır. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allah hanginizin işini daha güzel yapacağını sınamak için ölümü de hayatı da yaratandır. Ayet-i kerimede ifade edildiği üzere müminde bulunması gereken hasletlerden biri de işini en güzel şekilde yapmasıdır. Zira İslam'ın bize öğrettiği bir iş ahlakı vardır. Bu ahlakın özünde doğruluk ve dürüstlük, güven ve sadakat, helal ve haram duyarlılığı vardır. Bu ahlakın özünde hak etmediğini almamak, kul ve kamu hakkına riayet etmek vardır. Bu ahlakın özünde ülkemizi her alanda daha güçlü kılmak, milletimizin huzuruna, mutluluk ve refahına katkı sunmak vardır. Bu ahlakın özünde ilmi, bilim ve teknolojiyi insanlığın hayrına kullanmak, adalet ve iyiliği hakim kılmak, zulüm ve kötülüğe engel olmak vardır. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde Allahu Teala işinizi en güzel şekilde yapmanızdan hoşnut olur buyurmaktadır. Bu hadisi şerife gönülden bağlı kalmalı, işimizin hakkını vermek için çaba göstermeliyiz. Helal rızık kazanmak için emek sarf etmeliyiz. Alın terini kutsal bilmeliyiz. İşimizi bize verilmiş bir emanet olarak görmeliyiz. Rızkımızı kazandığımız iş yerinin eşya ve malzemelerine zarar vermemeliyiz. İş yerinin imkanlarını şahsi menfaatlerimiz için kullanmamalıyız. Değerli müminler, Yüce dinimiz İslam'da sadece işin ve işçinin değil, işverenin de bir ahlakı vardır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işçiye ücretini teri kurumadan önce verin buyurmaktadır. Eğer işveren isek, bu hadisi kendimize şiar edinip işçinin ücretini tam ve vaktinde ödemeliyiz. Onu sosyal güvenceden mahrum bırakmamalıyız. İş güvenliğine hassasiyet göstermeli, işçinin sağlığını kendi sağlığımız bilmeliyiz. İşçinin canına zarar verecek her türlü tutum ve davranıştan sakınmalıyız. Ona dinlenme ve ibadetlerini yerine getirme fırsatı sağlamalıyız. Aziz Müslümanlar, İslam'a göre kamuda görev yapmanın da bir ahlakı vardır. Her şeyden önce kamu hakkının topyekün bir milletin hakkı olduğunu bilmeliyiz. İster memur, isterse amir olalım, görev ve sorumluluğumuzu hakkıyla yerine getirmeliyiz. Devletimize sadakatle bağlı kalmalı, milletimize nezaket ve güler yüzle hizmet etmeliyiz. Adaleti titizlikle ayakta tutmalı, doğruluktan, iyilikten, hak ve hakikatten ayrılmamalıyız. Yüce Rabbimizin وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim emanete, devlet malına hiyanet ederse, kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir. Uyarısını asla unutmamalıyız. Kıymetli müminler, yaptıklarımızın hesabını vereceğimiz ve karşılığını eksiksiz göreceğimiz ebedi bir ahiret hayatı var. Öyleyse iş ve çalışma hayatımızda hesap verilebilir adımlar atalım. Ne aldatan ne de aldatılan olalım. Helalinden kazanalım, helale harcayalım. Kul ve kamu hakkından sakınalım. Boğazımızdan haram bir lokmanın geçmemesine özen gösterelim. Unutmayalım ki kendimiz ve ailemizin ihtiyaçlarını helal ve meşru yollardan temin etmek için çalışıp çaba göstermek de ibadettir. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu müjdesiyle bitiriyorum. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilsinler ki biz güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz.